Arkadaşlar selam herkese. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler bugün yani iyiyiz aslında da Zeyd bugün öğle uykusunu uyumak istemedi. Yani gerçekten bayağı bir uğraştım diyeyim size. Kaç defa yatağına koydum, geri çıktı, koydum, geri çıktı. Uyumak istemedi. Bilmiyorum. Şu an içeride biraz televizyon izliyor. <laughs> Saçımı. Ben duşumu aldım. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Minnak saçlarımı. Şöyle hemen sprey sıkayım da, sprey dediysem bu arada taramak için de az kalmış kız. Keşke alsaymışım. Neyse zaten bir avuç saçım kaldı, ona da sıkmasak da olur yani. Bugün günlerden salı. Evet salı. Evdeyiz bugün yani, dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Öyle. Sabah evimin işlerini bir kısmını hallettim. Aslında yine tuvalet ve banyo silmem lazım da ama kendimde daha o enerjiyi bulamadım. Sonra ilerleyen saatlerde yapmak istiyorum. Bu arada bakın hemen tarandı. Çünkü çok az saç yani bayağı inceldiği için hemen tarak geçiyor ve bitiyor yani <laughs> saç. Ay ağlanacak halime gülüyorum ya. <laughs> Şöyle tarıyoruz. Tabii dökülmeye de devam ediyor saçlarım. Bakalım ne zaman uzayacaklar yani. Var ya, eğer eski gürlüğünü almazsa bu saçlarım, asıl ben o zaman üzülürüm yani. Asıl şeyi o zaman yaşarım. Büyük dram o zaman olur. Şu an sadece sabredeceğim ve bekleyeceğim. Yani elimden başka bir şey gelmiyor ne yazık ki. O yüzden bakacağız. Hayırlısı inşallah çıkar. Evet arkadaşlar, size şimdi annemin bana Türkiye'den getirdiklerini göstereceğim. Daha hala torbanın içindeler. Bu arada sandalyeler de yukarıda süpürüp silmiştim o yüzden. Hemen birlikte bakalım. Bu arada umarım çok uzak değilimdir. Şimdi ilk başta bana şöyle altılı bir set Paşabahçe, aynen Paşabahçe'den şöyle küçük bardaklar getirmiş. Ay ters mi tutuyorum bunu? Böyle Türk kahvesinin yanına diye düşünmüş. Bence çok tatlılar, bir açalım. Böyle siyah renkte.
Zeyd de şarkı söylüyor. <laughs> Bakın çok minnak. Şöyle küçük bardaklarım zaten yoktu şey için. Türk kahvesinin yanına. Bence tatlılar şu şekilde altılı. Bunları hemen yıkayayım. Bu arada şu uçağı getirmişti. Bunu gördünüz ve size neyi göstermek istiyorum biliyor musunuz? Onun için getirdim. Annem bu uçağı böyle bantla şey yapmış, sarmış. Çünkü parçaları çok hemen çıkıyor yani böyle yapsanız. O yüzden çocuklar çıkarmasın <laughs> diye. Böyle bir çözüm bulmuş. Çok komik duruyor. Bunu size göstereyim dedim. Çünkü zaten görmüştünüz bunu. Zeyd Mirza'ya ve Azad'a aldı ikisine de. Al hadi uçağından oyna. Ah. Zeyd de burada bücürük. Ama tripoda tutma, tamam mı? Uçağından oyna. Sonra <laughs> şunu da Azat Zeyd Mirza'ya almış. Şöyle küçük koala. Tabii bunu ben takarım ya da şeye takarım kız bunu. Zeyd Mirza'nın küçük bir bel çantası, ay sırt çantası var. Ona takarım. Sonrasından şöyle damla sakızlı Osmanlı dibek kahvesi. Bunların tadı gerçekten çok güzel oluyor. Bugün kendime hemen bir tane yapayım yani bir fincan. Sonra bir tane daha var. Bu da çok güzel. Sütlü menengiç kahvesi. Bunun tadı da çok güzel. Şu şekilde. Markalar da Oslo'ymuş zaten. Sonra bu böyle susam çekirdeği, böyle hani bir şeyler yapınca kurabiye veya işte börek çörek yapınca onun için. Al. Anne bu yenmiyor ama bak bu yenmiyor, bu paketli. Bir tane de şöyle adını siz getirin kız. Antep fıstık tozu getirmiş ha. Şu şekilde bunlarla böyle işte süslemek. Her şeyi istiyor ya bu çocuk. Sonra bir paket şöyle kurutulmuş kayısı var. Ondan sonra şöyle kurutulmuş dolma biberi verdi böyle bir poşet. Diğerlerinden de verecek ama onlar onun bavulunda olduğu için direkt hani bavulu açmadılar. Arabadaydı. O yüzden dedi ki annem bir dahaki sefere sana hani biber dolması falan da getireceğim. Şimdi bunu verdi ama ben zaten bunu çok nadir yapıyorum ama çok da seviyorum aslında. O yüzden yaparız beraber. Böyle ondan sonra <laughs> bana bir tane pijama almış. Çok komik ama çok rahat oluyor bu pijamalar. Şöyle bakın, Mickey Mouse'lu. Çok sevdim, bakar mısınız? Bunu şimdi hep üstümde görürsünüz çünkü böyle pijamalar çok rahat oluyor. Yani Türkiye'nin bu pijamalarını gerçekten çok seviyorum. Bu şekilde alt. Bu arada Sümeyye Gül'e falan üçümüze de almış. Sonra şöyle Lokum. Lokum mu? Evet galiba lokum. Bir de şöyle bir paket kuru yemiş vardı. Onu kutuma boşalttım. Bir de şurada böyle birkaç takı var. Size göstereyim. Birincisi şöyle. Çok tatlı bakın. Ben böyle şeyler zaten çok seviyorum böyle. Bir şeyler böyle aslı olanlar böyle güzel duruyor. Aa, bu arada fiyatı da 35 TL yazıyor. Bunlar var ya eskiden de yani şu an ne kadar zaman geçti tam emin değilim ama bunlar hep böyle 5 TL 10 TL falan da eskiden gerçekten. Zaten siz benden daha iyi bilirsiniz ama artık 35 TL. Bu da aynı öyle. Bakın şurada çok güzel. Ama bu da böyle bir bileklik. Bu da çok güzel. Şurada da bir şey var. Bunu da çok beğendim. Bu da böyle bir bileklik arkadaşlar. Ama aha açılıyormuş. Bir an korktum, bu bana olmaz diyecektim. Bakayım hemen deneyelim. Şöyle. Bence saatlerin yanına çok güzel durur. Bir de şöyle bir tane verdiler bana. Getirmişler. Bu da çok tatlı. Bunu hemen taktım. Bu da çok güzel. Valla annemin kesesine bereket. Hiç de gerek yoktu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları direkt takı dolabıma koyayım. Güzel yani. Aynen bu şekilde. Bak. Uy. Arkadaşlar biz akşam yemeğini yedik. Bugün hiç çıkmadığımız için Zeyd'i biraz evin önüne çıkardım. Biraz hava alsın diye. Değil mi? <laughs> Pijamalarını vallahi hiç değiştirmedim. Çünkü eve gidince banyo yapacak. O yüzden istediği gibi kirletebilir. Değil mi annem? Vallahi dedim çocuğum bugün biraz hava alsın. Çünkü bugün gerçekten çok zor bir gündü bizim için. Siz pek görmediniz ama dudağını biraz küçük bir kaza geçirdik. Değil mi Zeyd? Yere düştü. Bir oyuncağın üstüne düştü de tam görmedim, yanında değildim. Değil mi oğlum? O yüzden dedim biraz gönlü olsun. Hadi boya yapalım mı? He, boya yapalım mı Zeyd? Bak anne sana göstersin. Bak bir tane alalım böyle. Topu ver buraya indir. Bak. Wow, kalp yaptım gördün mü? Wow. Sen de kalp yapabiliyor musun? Bak buraya Z yapacağım. Bir de annenin baş harfini yapacağım. Değil mi? Ha, turuncu mu yapayım? Hadi kalbi boyayalım.
Hı? Evet. Sen de yap. Zeyt de yapsın. Gel buraya yap, buraya yap. Wow, ne çizdin? Hı? Zeyt balık çizelim mi? Balık. Dur anne balık çizecek şimdi. <laughs> Bak balık. Bak balık. Evet. Bu da kayu bak. Keltoş kayuya bak. Keltoş kayu. Çubuk kraker vücudu. Değil mi? Wow. Çok güzel boyadın Zeyt. Değil mi? Boya hadi. Dur. <laughs> Anneciğim. Fazla durmayacağız ama tamam mı? Saat zaten geçti. Ve hastalanmanı da istemem. Hani o kadar soğuk değil de yine de akşamüstü. Oo, kırıldı annem. Hadi bak buraya ne yazalım? Zeyt yazalım mı? He, kırmayı çözdün, şimdi hepsini at. Hadi ayağa kalk da öyle boya yap annem. Oturma yere. Zeyt kalk ayağa. Hadi kalk. Hadi kalk. Topun nerede? <laughs> Evet orada. Hadi at topunu. <laughs> Bu çok küçük değil mi Zeyt? Bak. Ay böcek, evet gel. Gel gel. Bak Zeyt. Topa bak. Uy. <laughs> Ayağınla vur. Ayakla vur topa. İndir topu yere. Hayır hayır gel bak. Zeyt buraya bak. Biraz da şöyle bisikletini çıkardım. Biraz turladık şuralarda. Değil mi Zeyt? Yürüyüş yaptık. <laughs> Şimdi kendisi sürmek istiyor böyle. İtmek istiyor. Annem. İstiyorsan biraz daha boya yapalım sonra gidelim Zeyt. Hava çünkü yavaş yavaş kararacak. Yavaş yavaş düşersin. Zeyt bak bu sensin. Ona karar verdim. Bu Kayu değil bu Zeyt. Oo.
<laughs> Oraya mı koydun? Eve gidince bıcı bıcı yapacağız, tamam mı? Binecek mi? He? Evet, banyolar yapıldı. Şu an biraz oyun oynayacağız. Efendim annem. Bu aralar gerçekten fark ediyorum ki ağzına alma Zeyt. Yaş ilerledikçe kendini daha çok yaralıyor. Daha çok küçük kazalar oluyor. Allah beterinden korusun gerçekten. Geçen gün annemgil buradayken dışarıda yere düşüp şu burnunu biraz sıyırmıştı. Şimdi bugün de dudağı öyle oldu. Değil mi Zeyt? Biraz dikkatli ol annem benim. Aşkım benim. Oy, cildi nasıl kurumuş. Biraz krem yapalım annem. Bayağı kurumuş. <laughs> Arabalarına bakın Zeyd'in. Arkadaşlar canım akşam akşam yulaf lapası istedi, böyle kakaolu. Şu an Zeyd ve Mirza'ya, <laughs> ay Zeyd ve Mirza. Şu an kendime ve oğluma birazcık şöyle hazırlıyorum tatlı niyetine. Kakaolu. Şöyle küçük tabaklarımıza çıkardım. Şöyle tatlandırıcı biraz, biraz da fıstık ezmesi. Bir de üstüne şöyle şey serpeceğim kendim. Zeyt'le beraber yiyelim şöyle. Gerçekten çok az yaptım yani. Çok fazla yapmadım. Zeyt de zaten fazla yemez. Şu an seviniyorum gerçekten. Ertesi sabahtan herkese günaydın arkadaşlar. Şu an evi havalandırıyorum. Daha bir 15 dakika önce uyandık. Şöyle her sabah olduğu gibi evin camlarını açıyorum ve güzelce hava giriyor içeriye, havalanıyor. Güzel oluyor yani, biz de kendimize geliyoruz. Güne başladık. Günlerden çarşamba ve Zeyd'in şu an sesi geliyor. Kahvaltısını vermiştim. Sanırım çatalını düşürdü. Hemen geliyorum. Şöyle bu sabah Amazon'dan paketim geldi. Çatallar diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz doğum günü partisi için çatal bulamamıştım ve <clears throat> Amazon'dan aldım. Şöyle içinde 100 tane var. Yeter diye umuyorum. Çünkü zaten 40 kişiyi geçmeyeceğiz. Ve yani her biri bir yemek için bir de pasta için alsa yeterli olur. Bir de dediğim gibi zaten kilerde de vardı benim. Onlara daha bakmadım nerede diye. Ay açamadım. Aynen şu şekilde bence bunlar yeterli olur.
Zeyt de burada kahvaltısını <laughs> yapıyor. Tamam ye annem ye. Şöyle iki tane tost ekmeğinden işte yumurtalı ekmek yaptım arkadaşlar. Bir tanesine labne sürdüm, bir tanesi de sade. Şimdi onu yiyor değil mi? Afiyet olsun Zeyt Mirza. Ben de şu an henüz daha aç değilim. Ama sonra ben de bir şeyler yiyeceğim tabii ki de. Bir saat falan geçsin ondan sonra. Allah Zeyt. Yavaş aşkım. Kahvaltısını yapsın, ben de evin işine geçeceğim arkadaşlar. Bu arabalar valla dün akşamdan kalma. <laughs> Orada kaldı. Biz uyumaya gittik hep beraber. O yüzden bir daha da kalkmadım yataktan. Ne oldu şapşik? Arkadaşlar bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Çünkü sonra belki yeni vlog başlayacağım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yap. Yap.